Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün beş Eylül Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Gönüllerinden koptuğu kadarıyla rahatlattılar. Enflasyon ve enerji krizi karşısında iktidar partilerinin üzerinde anlaştığı üçüncü yardım paketi altmış beş milyar euro değerinde. Elektrik fiyatı tavanı, emekliler için bir defaya mahsus üç yüz euro ve yüksek okul öğrencilerine de iki yüz euro ödeme yapılacak. Konut yardımı alma hakkı sayısı artırılacak, çocuklara on sekiz euro zam yapılacak. Buna göre elektrik fiyatlarına üst sınır getirilecek. Enerji tekellerinden elde ettikleri fazla karlardan birazını vergi olarak vermeleri rica edilecek ve eğer tekeller bunu kabul ederlerse o zaman üst sınır bu parayla finanse edilecek. İnsanın Nasreddin Hoca fıkrasını anımsamaması için hiçbir neden yok. Hani Nasreddin Hoca borçlu olduğu birisine şuraya diken dikeceğim, koyunlar oradan geçerken sürtünüp yün bırakacaklar, benim hanım onları toplayıp örecek ve ördüklerini pazarda satıp parasını vereceğiz demişti ya. İşte hükümetin bu planı da aynen buna benziyor. Elektrik ve ısınma faturalarını daha şimdiden birçok insanın endişelerini artırdığı bir ekonomik durumda bu yardımlar sakin bir kış geçirmek için yetecek mi? Yorumculara göre Scholz'un hiç kimse yalnız bırakılmayacak sözünü vermesi de insanları rahatlatmaya yetmeyecek gibi görünüyor. Çünkü sosyal yardımla yaşayan yedi milyon insan bu haklardan yararlanamayacak. Her şeye rağmen yeni haftaya güzel bir başlangıç yapmanızı dileriz. Artan hayat pahalılığı, elektrik ve gaz fiyatlarındaki hızlı artışı dayanılır hale getirmek ve protestoları engellemek için koalisyon ortakları üçüncü yardım paketi üzerinde anlaştı. Toplam altmış beş milyar euroluk üçüncü yardım paketinde doğrudan yardımlar yer alıyor. Buna göre emeklilere bir kereye mahsus üç yüz, üniversite öğrencilerine ise iki yüz euro ödeme yapılacak.
Hane halkını elektrik fiyatlarının baskısından kurtarmak amacıyla elektrik fiyatlarına bir fren getirilmesi ve şebeke ücretlerindeki artışın sınırlandırılması planlanıyor. Gelecekte belirli miktarda elektrik tüketimi için indirimli bir fiyat uygulanacak. Bu miktardan fazla elektrik tüketenlerden zamlı elektrik fiyatları alınacak. Hükümet bu amaçla düşük maliyetli elektrik üretim tesisleri için bir gelir üst sınırı belirlemeyi planlıyor. Ancak hükümet bunu gerçekleştirmek için daha önce akaryakıttan alınan K D V'nin kaldırılması için olduğu gibi topu Avrupa Birliği'ne atacak. Somut rahatlama önlemleri arasında halihazırda altı yüz kırk bin insana verilen konut yardımının iki milyona çıkarılmasına karar verildi. Bu kapsamda konut yardımı alma hakkına sahip tek kişilik hanelere bir defaya mahsus olmak üzere dört yüz on beş, iki kişilik hanelere beş yüz kırk ve her fazladan insan için de yüz euro yardım yapılacak. Hartz dört yardımlarının adı bir Ocak itibariyle vatandaş parası olarak ödenecek ve enflasyon dikkate alınarak yaklaşık beş yüz euroya yükseltilecek. Çocuk parası da birinci ve ikinci çocuk için on sekiz euro artırılacak. Yüksek gaz ve elektrik faturasını ödeyemeyen hanelerin elektrik veya gazı kesilemeyecek. Yardım paketi muhalefet ve dernekler tarafından çekinceyle karşılandı. Sol Parti Meclis Grubu Eş Başkanı Muhammed Ali, emekliler ve öğrenciler için planlanan tek seferlik ödemeleri dalga geçmek olarak değerlendirdi. Alman Sendikalar Birliği D G B Başkanı ve S P D eski milletvekili Fahimi paketi genel olarak harikulade olarak nitelendirdi. Verdi Başkanı Werneke ise düşük ve orta gelirli insanlar için daha fazla doğrudan ödeme yapılmasını istedi. Sosyal derneklerde ek yardım çağrısında bulundu. Scholz ne demişti?
Wir werden niemanden alleine lassen.
Kimseyi yalnız bırakmayacağız. Gerçekten de kimse yalnız bırakılmadı mı? Almanya'da temel güvenceyle yaşayan yedi milyon insana bir Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar bir kuruş dahi yardım yapılmayacak. Bu tarihten itibaren bu insanlara gıda maddeleri fiyatlarının yüzde on altı zamlandığı bir dönemde dört yüz kırk dokuz euro yerine elli euro zamla yaklaşık beş yüz euro ödenecek. Hepsi bundan ibaret. Gaz sevkiyatının durdurulması durgunluk korkularını körüklemeye başladı. Borsalar düştü, gaz fiyatı patladı. Enerji krizine hızlı bir çözüm ufukta görünmüyor. Avrupa'da ekonomik bir felaketle ilgili endişeler artıyor. Rusya'nın son zamanlardaki gaz sevkiyatını durdurması borsaları ve euronun düşmesini tetikliyor. Benzin fiyatı yine rekor kırdı.
Cuma gününden bu yana gaz fiyatları yaklaşık olarak yüzde otuz beş zamlandı. Analist Stanzel, Avrupa enerji sektöründe Lehman benzeri bir kriz korkusu büyüyor dedi. Linke ve A F D bugün pazartesi gösterileri için düğmeye bastı. Bugün Leipzig'te yapılacak gösteride dört bin insanın enerji krizini protesto etmek için bir araya gelmesi bekleniyor. Yeni yardım paketinden bağımsız olarak Sol Parti, hükümetin enerji ve sosyal politikalarına karşı sıcak sonbahar hazırlıklarına bu pazartesi günü başlayacak. Sol Partili politikacı Sören Pellmann, enerji fiyatları ve enflasyon ülkemizde demokrasi için bir tehdittir dedi. Aynı zamanda ırkçı neonazi Freie Sachsen ve diğer sağ gruplarda protesto eylemi yapacak. Fiyatlardaki keskin artış nedeniyle protesto eylemlerini engellemek için koalisyon hükümeti pazar günü vatandaşları ve şirketleri rahatlatmak amacıyla bilindiği gibi üçüncü bir yardım paketi açıkladı. Sol Parti eş başkanı Wissler bazı makul önlemlerin dahil edildiğini ancak bunların yeterli olmadığını ve sosyal olarak dengesiz olduğunu söyledi. Wissler, Sol Parti'nin pazartesi gösterilerindeki taleplerini şöyle açıkladı. İnsanları rahatlatın, fiyatları sınırlayın, yüksek kazancı vergilendirin. Günlerdir süren silahlanma karşıtlarının eylemleri cumartesi günü Rheinmetall silah fabrikası önünde yapılan gösteriyle sona erdi. Savaş ittifakı yerine diplomasi, silahlandırma dayanışma değildir gibi pankartlar taşıyan göstericilere polis biber gazı ve copla müdahale etti. Saldırılar sonucu sekseni biber gazından olmak üzere seksen yedi gösterici sağlık ekipleri tarafından tedavi edildi. Gösteri basında barışçıl başlığıyla verildi. Hessen'de okullar açıldı. Ukrayna'dan gelen savaş mültecilerinin göçü nedeniyle okul çocuklarının sayısı önemli ölçüde arttı. Öğrenci sayısı önceki eğitim yılına göre yirmi beş bin artarak yedi yüz seksen yedi bine yükseldi. Ne yazık ki öğrenci sayısı artmasına rağmen öğretmen sayısında bir artış olmadı. Milli Eğitim Bakanlığı'na göre Hessen'deki birinci sınıf öğrencilerin sayısı bin yedi yüz artışla elli dokuz bine çıktı. Ancak yeni okullu olan çocuklar salı günü sınıflardaki yerini alacak. Ve okul planında korona yine yerini aldı. Tüm okul çocuklarına okulun ilk gününden önce kendilerini test edebilmeleri için yaz tatili başlamadan önce beş hızlı test kiti verilmişti. Ancak okullarda maske zorunluluğu kaldırıldı.
Metal ve elektronik sektöründe yaklaşık dört milyon emekçi için toplu iş sözleşmesi süreci yakında başlayacak. D G B sendikaları kendi ufuklarının ötesinde güçlerini birleştirmeye hazır mı? I G Metall kampanyasının hedefi ücretlere yüzde sekiz zam. Birkaç yıl önce biraz mücadeleci görünen şey son yüzde sekiz buçukluk enflasyon göz önüne alındığında şimdi zayıf görünüyor. Almanya'da sıcak bir sonbaharla mı karşı karşıyayız ya da en azından Ekim iki bin yirmi birde Amerika Birleşik Devletleri'nde olağan dışı yoğun grev dalgası olarak adlandırılan bir Strike Oper mı yaşıyoruz? Bu mümkün olabilir. Çünkü bu ülkede yaklaşık üç milyon sekiz yüz bin çalışanı olan metal ve elektronik endüstrisinde toplu iş sözleşmesi pazarlıkları bekleme modunda. Barış yükümlülüğü yirmi sekiz Ekim'de sona eriyor. I G Metall kampanyasının hedefi ücretlere yüzde sekiz zam yaptırmak. Birkaç yıl önce biraz mücadeleci görünen şey son yüzde sekiz buçukluk enflasyon göz önüne alındığında şimdi çok zayıf görünüyor. Artan yiyecek giderleri, kira artışları, doğalgaz faturaları ve diğer ek masraflardan geriye ne kalacak? Her şeyden önce toplu sözleşmeye dahil olmayan emekçilerin eline ne geçecek? Serbest meslek sahipleri, Hartz dört alıcıları, taşeronlar, bakım çalışanları, emekliler, göçmenler ve gençler nerede? Şirketler yıllardır kademeli olarak sosyal partnerliğe son verirken, grevlere karşı dava açarken, büyük hukuk firmalarının yardımıyla sendika çalışmasını engellerken, büyük sendikalar bu sosyal ortaklığı desteklemeye devam ediyor. Ancak toplu iş sözleşmesi pazarlıkları tek başına hızla büyüyen eşitsizliği engellemeye yardımcı olmuyor. Cevap bekleyen soru, Alman Sendikalar Birliği D G B üyelerinin kendilerini toplumun mücadeleci bir parçası olarak görüp görmedikleridir. Bu sadece kendi üyeleri için savaşmayan ittifaklara aktif ve mücadeleci bir şekilde dahil olmak anlamına gelir. Şu anda Birleşik Krallık'ta Don't Pay A K, Ekim'den itibaren enerji faturalarını ödemeyin kampanyası yürütülüyor. Kampanyaya şu ana kadar yüz otuz bin kişi destek verdi. Hedef bir milyon. Financial Times, ödeme kampanyasının Margaret Thatcher döneminde bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında başlayan Ödeyemiyoruz kampanyasını hatırlattığına dikkat çekti. Eylül ayının başında D G B'nin bir tür İngiliz muadili olan Sendikalar Birliği T U S, sendikasız gruplar da dahil olmak üzere çeşitli gruplarla birlikte genel grev olasılığını tartışmak için bir kongre düzenleyecek.
Avusturya'da O G B sendikaları on yedi Eylül'de ülke çapında enflasyona karşı protesto çağrısı yaptı ve aşırı kar vergisi için kendi modelini açıkladı. D G B sendikaları ise sessiz bir şekilde gelişmeleri izlemekle yetiniyor. Sebep? S P D ile yakın bağlantıları olan D G B yönetiminin hayat pahalılığını protesto çağrıları yapması durumunda toplumsal protestoları demokrasi düşmanı olarak açıklayan S P D'li İçişleri Bakanı Nancy Faeser'i karşısına almış olacaktı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.